Herkese merhaba. Bugün Nintendo Switch 2 için çıkmış tüm resmi aksesuarlara bakacağız. Kutu açılımı yapacağız ve yakından inceleyeceğiz. Tüm aksesuarlar orijinal Nintendo markası ve hepsini yurt dışından aldık. Switch 1'de çıkmış ama Switch 2'de de çalışan ortak aksesuarlar vardı. Onları bu listeye dahil etmedik. Yalnızca Switch 2'ye özel çıkan orijinal aksesuarlara bakacağız. Bunlardan hangisi gerekli, hangisi gereksiz, alınır mı, alınmaz mı? Bunların hepsinin de cevabını vermiş olacağız. Hemen videoya geçiyorum. Geçmeden önce sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekli olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndererek bana destek olmayı unutmayın. İnanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım Razer'la incelememiz başlasın. İlk sırada Nintendo GameCube kontrolcüsü var. Bu konsolu bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. 2001 yılında çıkmış olan konsol ilk optik diske sahip Nintendo konsoluydu arkadaşlar ve onun kontrolcüsünün replikası, yani şekil olarak ona çok benziyor. Çünkü Nintendo kontrolcülerinden, orijinal Nintendo kontrolcüleri arasındaki en iyi ergonomiye sahip kontrolcülerden bir tanesi kesinlikle GameCube kontrolcüsüydü. Hemen şöyle çıkartalım. Elimize aldığımızda ergonomi olarak harika hissettiriyor. Özellikle şu avuç içlerinin doldurması çok çok iyi arkadaşlar. Sağ analog biraz küçük, bir garip. <laughs> O yıllarda tabii bize büyük geliyordu ama şu anda arkadaşlar tabii D-pad de çok küçük görünüyor. Fakat şu tetikler o zaman da harikaydı. Yani düşünseniz arkadaşlar, 2001 yılı diyoruz. Bundan 24 yıl öncesindeki bir kontrolcü dizaynından bahsediyorum. Bakın bu kadar derinlemesine tetikler, triggerlar o zamanki kontrolcülerde yoktu arkadaşlar. Aradan geçen onca yıldan sonra Nintendo Switch 2 için özel olarak üretildi. Biliyorsunuz Switch 2 ile birlikte gelen orijinal Joy-Con'lar ne yazık ki ergonomik olarak çok başarılı değil. Bunun yerine bir kontrolcü almak isteyebilirsiniz. Bunlardan iyi bir örneklerinden bir tanesi de Nintendo GameCube kontrolcüsü. Gerçekten ele aldığınızda çok güzel hissettiriyor. Bu kontrolcüyle ilgili oyun testimizi zaten inceleme videomda yapmıştım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım sıradaki aksesuarımız neymiş? Kontrolcüyle başlamışken kontrolcüyle devam edelim. Nintendo Switch 2 Pro kontrolcü. Eğer arkadaşlar televizyon karşısında, yani dock sistemde oynuyorsanız kesinlikle sahip olmanız gereken kontrolcülerden bir tanesi kendisi. Hadi bakalım kutusunu açalım. Zaten arkadaşlar bu kontrolcüyle ilgili özel bir video yapmıştım. Çok detaylı video hazırlamıştım. Hemen şöyle kısaca bahsedeceğim size. Şarj yapabilmeniz için kutudan tip A'dan tip C'ye giden bir tane kablo çıkıyor. Ve işte karşınızda Nintendo Switch 2 Pro kontrolcü. Gerçekten çok güzel görünüyor ve tuş hissiyatı bir harika arkadaşlar. Bu kontrolcüyle ilgili tek eleştirim drift yapmayan Hall Effect analog kollarına sahip olmamasıydı. Yani bir Pro kontrolcüde kesinlikle artık drift yapmayan kollar beklerdim. Bunun haricinde bu kolla ilgili tek eleştirim arkadaşlar arkadaki ekstra tuşların şu tutunma kollarının içerisine yerleştirilmiş olması. Yani siz oyunu oynarken yanlışlıkla basabiliyorsunuz ya da işte o oyunun stresiyle avucunuzu sıktığınızda o tuşlara yanlışlıkla basabiliyorsunuz. Bu iki eleştirim haricinde oyunu oynarken tuşların hissiyatı, avucunuza oturması, ergonomisi gerçekten 10 numara. Eğer Switch 2'nizi TV karşısında oynayacaksanız böyle bir Pro kontrolcü gerçekten avantaj sağlıyor. Sıra geldi Joy-Con 2 kontrolcülere. Biliyorsunuz orijinalde kutudan zaten Joy-Con'lar çıkıyor ama bunlar arızalanmış olabilir ya da ekstraya ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Joy-Con'lar ayrı olarak satılıyor. Hemen onu da açalım. Şöyle görelim. Bakalım nasıl çıkacak. İki paket halinde ayrı ayrı.
Bu sol, mavi olan sol taraf için. Diğer renkte sağ taraf için. İnceleme videomda da göstermiştim ama bu ekstra çıkan parçalar Joy-Con'larla birleşiyor. Bu da mavi ile birleşiyor ve arkadaşlar artık Joy-Con'lar birer mouse olarak kullanılabiliyor. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Joy-Con'lar birer mouse olarak kullanılabiliyor ve uyumlu oyunlarla mouse rahatlığıyla oyun oynayabiliyorsunuz. Hiç bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Aynı zamanda Joy-Con'lar birer kendi başına bağımsız kontrolcü, yani kontrolcü 1 ve kontrolcü 2. Hemen ön taraflarında tetik tuşları da var. Switch 2 ile birleşerek tek bir kontrolcü halinde kullanılabiliyor. Biliyorsunuz mevcut Joy-Con 2'leri bir kontrolcü aparatına takarak ayrı birer kontrolcü olarak kullanabiliyoruz. Şu anda iki tane elimizde Joy-Con var. Peki bize ne lazım? Bize tabii ki arkadaşlar kontrolcü aparatı lazım. Buna Joy-Con 2 şarj istasyonu deniyor. Hem Joy-Con'ları şarj edebiliyorsunuz hem de kontrolcü olarak kullanabiliyorsunuz. Bunların hemen kutusunu açalım. Kitapçık. Bir tane tip A'dan tip C'ye şarj kablosu ve karşınızda Nintendo Switch şarj istasyonu. Type-C kablosuyla bağlıyoruz. Bunun üzerinde şarj olabiliyor. Aynı zamanda kolları manyetik olarak yerleştirdiğimizde hemen şöyle yerleşiyor arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. <laughs> Joy-Con'lardan gamepad oldu. Ama bu biliyorsunuz kutudan çıkan aynı bu şekilde bir aparat var. Ona çok benziyor. Ama arkadaşlar farkı bunun üzerinde şarj yapılabiliyor. Ayrıca bu kontrolcünün arkasında Pro kontrolcülerden bildiğimiz GR ve GL tuşu, yani ekstra tuş atanabiliyor. Diyelim ki ana Switch'te kullanacaksınız. Hemen basıp çıkartıyorsunuz. Tekrar Switch'e takıyorsunuz. İstediğiniz zaman tekrar arkadaşlar tak diye TV karşısında oynayabiliyorsunuz. Eğer siz de benim gibi TV karşısında oynamayı seviyorsanız bu ikiliye ihtiyacınız olacak. Artık 250 GB hafızaya sahip Switch 2 eskisine göre 8 kat daha fazla büyük hafızaya sahip. Ama hafızayı daha da büyütmek, daha da genişletmenin en iyi yolu hafıza kartı. MicroSD Express kart olarak geçen bu yeni hafıza kartı SanDisk ya da Samsung tarafından üretiliyor. Biz SanDisk bulduk arkadaşlar, SanDisk aldık. Bu MicroSD Express kartı standart MicroSD'den çok çok farklı. Okuma ve yazma hızı olarak neredeyse arkadaşlar 9 kat daha hızlı. Normal standart kartlarda 104 MB bölü saniye olan okuma ve yazma hızı MicroSD Express ile saniyede 980 MB'a kadar yükselebiliyor. Bu konsollarda SSD teknolojisine geçişteki kadar önemli avantajlar sağlıyor. Fiziksel boyutuna bakarsak standart SD karttan hiçbir farkı yok. Boyut olarak aynı. Ama hız olarak 9 kattan daha hızlı. Hafıza kartı almak isteyen arkadaşlar tekrar uyarı yapmak istiyorum. Express olmasına dikkat edin arkadaşlar. MicroSD Express olacak. Şimdi sıra Joy-Con 2 Wheel'a geldi arkadaşlar. Direksiyon setine. İki tane aparatımız var. Bu aparatla birlikte Joy-Con 2'leri direksiyona çevireceğiz arkadaşlar. Hemen kutusundan da çıkartalım. Biliyorsunuz iki farklı renkte Joy-Con olduğu için iki farklı renkte aksesuarımız var. Diğeri de mavi. Şöyle hemen göstereyim. Bu ön yüzü. Burada Joy-Con'ları takacağımız yuvası var. Arkada da yine button düğmeleri var. Şöyle yapalım.
Diğer renk de buraya. Manyetik zaten. Tilt kontrolü sahip oyunlarda bunu kullanabiliyoruz. Arkada SL ve RR tuşları var. Çok küçük değil, çok büyük de değil. Benim büyüklüğümdeki bir insana biraz daha büyük olmasını isterdim ama genç bir kardeşimiz için daha uygun olacaktır. Hadi test edelim şimdi. Tabii ki Mario karakterini alıyoruz ve onun muhteşem go-kart'ı Mario Kart. Evet, Mario Kart World arkadaşlar Switch 2 oyunu biliyorsunuz. Ve Tilted Control, yani bu gyroskop kullanan kontrol burada mevcut. Evet, haydi bakalım. <laughs> Gayet güzel, hassas görebiliyor. Evet arkadaşlar, bunu ben normalde sadece Joy-Con'la sürmeyi denedim bu şekilde. O zaman daha zor oluyor. Yani kontrolü pek de mümkün olmuyor. Ama bu hani direksiyon formuna sahip olduğu için şu anda çok daha rahat kullanabiliyorsunuz. Yarış oyunlarını seven kardeşlerim varsa ki kutudan iki tane çıkıyor. O yüzden aynı ekrandan yan yana, bölünmüş ekrandan kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla çok keyifli bir şekilde oynayabilirsiniz. Geldik Nintendo Switch 2 kamerasına. Hem chat görüşmelerinde, yani görüntülü görüşmelerde, aynı zamanda kameranın ihtiyacı olduğu bazı oyunlarda kullanılıyor. Onu da çıkartalım. Çok büyük bir kutusu yok. Kullanma kılavuzları. Type-C'den Type-C'ye bağlantı USB kablosu ve kameranın kendisi. Bu arada kamera bayağı ağırmış ha. Kamera küçük bir kamera. Yaklaşık 17 santim boyutunda. Altında metal bir ağırlık var. Kendi sabit durmasını sağlıyor. Kutudan çıkan Type-C kablosuyla bağlantısını yapıyoruz. Mandala sabitledik. Evet. Burayı biraz daha güzel yapabilirlerdi. Hatta Type-C girişini şuraya falan yapabilirlerdi arkadaşlar. Bu kablo içinden giderdi. Oynar başlığı var. Kameranın güvenlik kapağı var. Yani kullanmadığınız zaman hani bir kazaya kurban gitmemek için arkadaşlar kapatabiliyorsunuz. 1080p bir çözünürlüğe sahip. Hadi bakalım şimdi Switch 2'ye bağlayalım ve test edelim. Öncelikle kamerayı USB Type-C'den hemen bağlantı yaptık. Ayarlar bölümüne girelim. Ayarlar bölümünden aksesuarlar. Aksesuarlardan USB kamera. Update'ine bakalım. Update'leri tamam. Test, USB kamerayı test edelim. Ve buradayım <laughs> arkadaşlar. Ama yalnız şunu söyleyebilirim. Çözünürlük gerçekten çok düşük. Kamera 1080p, yani çok yüksek bir çözünürlük değil ama her şey çözünürlük de değil. Kameranın kalitesi de önemli. Yani çekim kalitesi de önemli. Burada arkadaşlar birçok ışık var. Size çekim yapabilmem için fazladan ışık var. Normal standart bir kullanıcıda bu seviyede ışık olmayacak. Çok yüksek, kamera için uygun seviyede bir ışık olmasına rağmen ne yazık ki görüntü kalitesi düşük arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kameranın üzerinde manuel bir zoom beklerdim. Yani optik bir zoom beklerdim. En azından bir kademe, iki kademe, üç kademe ayarlanabilecek bir zoom beklerdim. Bu PlayStation 3'te, PlayStation 3 kamerasında dahi vardı. Bundan işte 15-20 sene öncesinde PlayStation'da vardı. Ama yıl 2025 iken bu optik zoom'un mutlaka olması gerekiyordu. Demin manuel zoom dediğim olay bu. Bakın bu kamerayı ben ayarlayabilmek için, yani manuel bir zoom olmadığı için bunu ben elimle kamerayı ileri itiyorum ya da geri itiyorum.
İşte bunu ayarlamaya çalışıyorum falan. Ama herkesin konumu aynı olmayabilir. Her kullanıcının kameraya koyacağı mesafe farklı olabilir. İşin açıkçası kameranın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Gerçekten hem çözünürlük olarak hem kalite olarak bayağı düşük. Bunun haricinde kamera PC'de de kullanılabiliyormuş. Yani web kamerası olarak kullanılabiliyor. Ama 1080p kalitesinde düşük çözünürlük ve düşük kalitede bir kamerayı PC'de de kullanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü sıradan bir web kamerası dahi bundan daha iyidir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki aksesuarımız önemli bir aksesuar. Çünkü Switch 2 taşıma çantasını göreceğiz arkadaşlar. Switch 2 orijinal resmi taşıma çantası, bakalım nasılmış. Kutudan bir de ekran koruyucu cam çıktı arkadaşlar. Resmi Nintendo Switch 2. Bu taşıma kutusunu herkes almayacak olabilir ama kesinlikle mutlaka arkadaşlar ekran koruyucu cam kullanmanızı öneririm. Evet ve karşınızda Switch 2 taşıma çantası. Bakayım şöyle. Sert, güzel. Yani korur abi bu. Bir de içini görelim. Şimdi Switch 2'mizi şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da şu ufak parça hem ekranı koruyor. Bakın içeride ekranı koruyor. Aynı zamanda buraya minik parçalarınızı ya da işte oyun kartuşlarınızı koyabilirsiniz. Ardından kapandığında bakın gayet güzel. Tam aradığım şey. Kesinlikle de arkadaşlar bir Switch 2 sahibinin mutlaka kullanması gereken aksesuarlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yine önemli aksesuarlardan bir tanesi bu kez Switch 2 taşıma çantası, fakat tüm her şeyi içine koyabildiğiniz, tüm aksesuarlarını içine koyabildiğiniz büyük bir çanta. Hadi bakalım. Onu da görelim. Şöyle çıkartalım. Sert bir iskelete sahip fakat yumuşak bir yüzeye sahip aynı zamanda. Süngersi. Evet. Bayağı güzel yapmışlar ya arkadaşlar. Bayağı bayağı iyi yapmışlar. Hemen açıp görelim. Bakın Switch 2 logosu var. Nintendo Switch 2. Açıyoruz. Açtığımızda burada üst tarafta fermuarlı bir bölüm var. Buraya kablolarınızı, buraya yine kart oyunlarınızı sıra sıra yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi bunların hepsinin kullanışını göstereceğim size. Öncelikle TV Dock ünitesi. TV Dock ünitesi en ön tarafa, üst tarafa yerleşiyor arkadaşlar. Ayırdık. Ayırdıktan sonra ana gövdeyi hemen önündeki slota yerleştirelim. Bu da güzel bir şekilde yerleşti. Elimizde ne kaldı? Joy-Con 2'ler. Joy-Con 2'leri de biri sol, biri sağ olmak üzere buraya yerleştirdik. Gamepad aparatımız vardı biliyorsunuz. Gamepad aparatı da şarj aparatı. Onu da buraya merkezine koyduk. Cihazı mobil olarak taşıyacağımız için hemen şarj cihazını da sağ tarafa yerleştirdik. Ve son olarak da TV karşısında oynarız diye arkadaşlar Pro kontrolcü içinde yer var. Pro kontrolcüyü de sol alt köşeye yerleştirdik ve olay bitti. Bakın burada çok güzel yapmışlar. TV Dock'la konsol birbirine çakışmasın diye TV Dock'un içine yerleşen bir ara parça yapmışlar. Şöyle klik oturuyor. Oyunlarımızı buraya yerleştiriyoruz. Kablomuzu da hemen buraya atalım. Fermuarını kapattık. Artık gitmeye hazırız arkadaşlar.
Taşıma kolu da var. Gayet güzel. İyi tatiller. Açıkçası bu aksesuarlar içerisinde benim ilgimi çeken, benim ihtiyacım olan micro SD Express kartı ve taşıma çantası. Ben genelde elde oynadığım için arkadaşlar, mobil olarak oynadığım için küçük bir taşıma çantası benim için yeterli olacaktır ama siz TV karşısında komple bir seti taşıyacaksanız büyük taşıma çantası seçebilirsiniz. Bunun haricinde ekstra olarak arkadaşlar, eğer TV karşısında oynuyorsanız yine ihtiyacınız olacaktır. Bir Pro kontrolcüyü öneririm. Tabii kendime önermiyorum. <laughs> Çünkü ben TV karşısında pek oynayacak zamanım olmuyor. Diğer aksesuarlar kişiye göre değişebilir ihtiyaç ama mesela kamerayı hiç beğenmedim arkadaşlar. Görüntü kalitesini, çözünürlüğünü tamamen gereksiz buluyorum. Onun haricinde şarj istasyonu, işte direksiyon ve tabii ki arkadaşlar Joy-Con 2'ler isteğe bağlı tercih edilebilir. Switch 2 ile ilgili bir oynatma listemiz var. O playlistin içinde arkadaşlar hem inceleme hem aksesuarlar ya da aklınıza gelecek her şeyle ilgili bilgiler orada mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen beğeni butonuna basmayı, destekleriniz ve istekleriniz için arkadaşlar yorum bırakmayı ve beni Instagram'dan Konsolog TV olarak takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.